Üniversite sınavından yeni çıkmış dört genç, yaz tatilini Karadeniz'in yaylalarında kamp yaparak geçirmeye karar verdiler. Ekrem, Baran, Mert ve Onur. Dördü de İstanbul'da yaşıyor. Okul stresinden kaçmak istiyorlardı. Mert'in ailesine ait, Artvin'in Şavşat ilçesine yakın bir köyde eski bir dağ evi vardı. Plan basitti. Evi toparlayacak, orada birkaç gece kalacak, sonra yaylalara tırmanıp kamp yapacaklardı. Yolculuk sırasında Onur, "Haritada kestirme bir yol var. Şu tepeyi geçersek 3 saat erken gideriz" dedi. Bu, bölgede yaşayanların pek tercih etmediği, terk edilmiş bir yoldu. Yaşlıların anlattığına göre o tepede, zamanında kervanların geçerken kaybolduğu, sisin içinde yönünü şaşıranların bir daha geri dönmediği söylenirdi. Ama tabii bu hikayeler gençler için sadece eğlenceli masallardı. Saat akşam 7'yi geçerken o dar ve bozuk yola saptılar. Sis çökmeye başlamıştı. Arabanın farları önlerini ancak birkaç metre gösterebiliyordu. Yol gittikçe sarpa sardı. Tepelik bir yoldaydılar ve etraf ormanlık, çam ağaçlarıyla çevriliydi. Hiçbir yerde tabela yoktu. GPS'te çekmiyordu. Ve aniden motor bir öksürme sesi çıkardı ve sustu. Araba yolda kaldı. Dört genç panik yapmadan arabadan indiler. Motor kapağını açtılar ama anlamadıkları belliydi. Mert'in telefonu hala çekmiyordu. Ama Baran'ınki bir çubuk sinyal gösteriyordu. Tam birini arayacakken telefon birden kapandı. Pil bitmemişti ama ekran karardı. Aynı anda sis içinden bir uğultu geldi. Rüzgar esmemesine rağmen ağaçlar hışırdadı. "Belki yakında bir ev vardır," dedi Ekrem. Birbirlerinden ayrılmadan yürümeye karar verdiler. 10 dakikalık yürüyüşten sonra ağaçların arasında karanlık bir silüet belirdi. Harabe halde bir taş bina. Eski bir karakol ya da dinlenme kulübesi olmalıydı. Baran, içeri girmeye çalışırken kapının kendiliğinden açıldığını gördü. İçeride çürümüş tahta kokusu ve pas vardı. Ama duvarlarda hala silinmemiş eski yazılar görünüyordu. Onur, feneriyle bir yazıyı okudu. "Buraya gelen geri dönemez." Mert gülmeye çalıştı. Kesin bir kampçı yazmıştır korkutmak için. Ama Ekrem, içeride eski polis telsizi, kırık dosyalar ve paslı bir kelepçe buldu. Bu bina, zamanında gerçekten kullanılan bir yerdi. Baran, binanın arka kısmında bir merdiven fark etti. Aşağı iniyordu.
Ama sanki bir zindana açılıyordu. O sırada dışarıdan garip bir ses geldi. Sis daha da yoğunlaştı ve sanki birisi ağlıyordu. Dışarı çıktıklarında araba yoktu. Az önce bıraktıkları araba yok olmuştu. Lastik izleri de silinmişti. Sanki hiç orada olmamıştı. Herkes birbirine baktı. Nefesler sıklaşmaya başladı. Ormanın içinden gelen ağlama sesi artık çok yakındı ve bu bir insan sesi değildi. Daha boğuk, daha eski bir dilden gibiydi. Baran panikle bağırdı. "Biri bize oyun oynuyor." Ekrem bir anda yere düştü. "Biri ayağıma dokundu," diye bağırdı. Feneri yere düşünce ışık tam karşılarındaki ağacın altını gösterdi. Ayakta dikilen siyah silüetli bir adam. Yüzü görünmüyordu ama sanki gözleri karanlıkta parlıyordu. Gençler kaçmaya başladı. Ama sis onları ayırdı. Mert ve Ekrem ormanda kayboldu. Baran ve Onur tekrar taş binaya geri döndü. Kapı açık değildi artık. Taşın üstüne eski harflerle bir cümle kazınmıştı. "Sadece biri çıkacak." Onur deliye dönmüştü. "Biri bizi buraya çekti. Bu yol rastgele seçilmedi." İçeriden bir çığlık geldi. Mert'in sesi. Ardından sesler kesildi. Ertesi sabah bölgeye gelen jandarma terk edilmiş taş binayı buldu. Kapısı açıktı. İçeride sadece Baran vardı. Şok geçirmiş halde konuşamıyordu. Diğer üç gencin izine hiçbir yerde rastlanmadı. Ne telefonları, ne çantaları, ne de arabaları bulunabildi. Baran haftalarca psikiyatri kliniğinde kaldı. Hiçbir şey hatırlamadığını söylüyordu. Ama geceleri aynı şeyi sayıklıyordu. Tepede biri var. Sis onunla dolu. Köylüler o yolun yıllar önce kapatıldığını ama GPS sistemlerinin hala yanlış yönlendirme yaptığını anlattı. Rivayetlere göre o tepenin altında eski bir mahzen vardı. Zamanında isyancılar oraya hapsedilmiş, bazıları diri diri gömülmüş ve sonra da unutulmuştu. Ruhları ise hala o sisin içinde yön arıyordu. O yoldan hala bazı geceler, sisli havalarda garip ışıklar ve çığlıklar geldiği söylenir. Tepede ne var sorusunun cevabını öğrenenlerse bir daha anlatamıyor.
Eğer bu hikaye seni etkilediyse, daha fazlası burada seni bekliyor. Korku Zihin'e abone ol, videoyu beğen ve yorumlarda en çok hangi an seni korkuttu bizimle paylaş. Yeni hikayeler için zili açmayı unutma. Bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere. Korkular bizden, gece sizden sorulsun.